We are with Sebastian at the moment. Do you uh, tell yourself you are from Greece or Albania? Simit Sarayı ile alakalı çok komik bir hikayem var aslında bakıldığı zaman. İngiltere ilk geldiğim zamanlarda
No, we say Londra için iftar vakti.
Tamam.
İngiltere için iftar vakti.
When we went to Turkish place, Turkish city.
We was in Turkey, we don't need to come there.
<laughs> What are you talking about Turkey in Greece?
War is coming.
<laughs>
Prepare the army. <laughs> War is coming.
Mutlu Ramazanlar kavramı Londra'da, İngiltere'nin başkentinde Happy Ramadan yazıyor. Olay aslında bu noktada güzel. Şimdi Sebastian'la beraber kuzey bölgesine gidiyoruz. Sep, kısaltırsa Sep, Yunan arkadaşım. Brighton'da ben uzun yıllardan beri tanışıyoruz beraber. Bildiği Türkçe kelimeler var Sep. What do you, what do you know in Turkish?
Yes.
Any Turkish, any, any Turkish word, you remember that?
Word.
Word, is there any word you remember?
Gel burada.
What? What?
Gel burada.
Gel burada. <laughs>
<laughs> It's mean come here, yeah?
Come here, yeah. It's, it's mean, it's mean come here.
Yeah, yeah, gel.
Türkiye ve Yunanistan arasındaki farklar konusunda çok konuşacağız biraz da zaten yemek sırasındayken. Ama şimdilik gelin etrafa birazcık göz atalım. Şu anda Londra'nın Chelsea bölgesindeyiz. Burası, burası bence Londra'nın en güzel bölgelerinden bir tanesi. Zaten etraftaki arabalardan da ne kadar lüks olduğunu ya da binalardan da ne kadar lüks bir yer olduğunu fark ediyor olacaksınız. Bir tane G-Wagon. Bence bu bölge Londra'nın en güzel yaşanabilecek yerlerden birisi ama fiyatlar ne yazık ki uçuk fiyat rakamda diyebilirim yani. Yani bahsetmek istediğim de bu. Arabalar da ona göre birazcık da. Rolls Royce fiyatı ne kadardır acaba? Bilenler yoruma yazsın rica ediyorum. Ya da Bentley'nin fiyatı ne kadardır acaba? Çok merak ediyorum. Evde çekim yaptığımda kamera karşısında konuşma daha rahatım nedense ama dışarıdaki çekimlerde bir nevi biraz daha farklı oluyormuş gibi hissediyorum. Nedenini ben de anlamıyorum. Gerçekten kamera karşısında konuşmak zor yani hani. Bu yüzden e, yapan herkese birazcık tebrik ediyorum, takdir ediyorum yani. Gerçekten yarım saat boyunca ya da bir saat boyunca anlatabilmek, boş konuşmaktan bahsetmiyorum tabii ki de. Kendi der, kendini anlatabilmek ve insanları eğlendirebilmek kamera karşısında gerçekten büyük maharet istiyor. Bu konuda birazcık hala çalışma içerisindeyim. Şimdi İngiltere'de Ramazan diye başladık videoyu ama Ramazan'ı biraz gösterebilmemiz için öncelikle bir Türklerin olduğu bölgeye gitmemiz lazım. Şimdi Sebastian'la beraber Türklerin olduğu Türk mahallesine gidiyoruz. Hani filmlerde gördüğüm şey var ya, Çin mahallesi, yok Rus mahallesi. E bizim de Türk mahallemiz var İngiltere'de. Londra'nın kuzeyinde Haringey bölgesinde bizim de kendimize ait Türk bölgemiz var. Şimdi yavaş yavaş oraya doğru yol alıyoruz. Hani Ramazan'ı burada yaşamak kolay mı diye soracak olursanız bence bir nevi kolaylıkları da var, bir nevi zorlukları da var.
Yani kolay kısımları çok. Ramazan birlikte güzel aslında bakıldığında. Aileyle, arkadaşlarla beraber hani hep beraber olduğunda güzelleşiyor. Ama ne yazık ki işte burada o hissiyatı çok fazla alamıyorsunuz. Çünkü aynı senin gibi olan çevren zaten bu noktada biraz sıkıntılı. Ee, gurbetin vermiş olduğu dezavantajlardan bir tanesi. Hani dersen ki gurbet her şeyi çözüyor mu? Her şeyi çözmüyor ama bazı şeyleri çözüyor. Ama bazı şeyleri eksik bırakıyor. Eğer Londra'daysanız İstanbul gibi bence ulaşım en rahat sağlayabileceğiniz şey Underground. Bizdeki metro dediğimiz olay aslında. Ama bence bunun en karmaşık olaylarından bir tanesi Underground'daki hangi metronun nereye gittiğini anlayabilmek aslında birazcık da. Çünkü Londra haritası o kadar çok karmaşık ki eğer bunu çözebilirseniz <laughs> kesinlikle Londra'da rahat edebilirsiniz. Burası aslında Underground'ın tamamı Londra'daki ve o kadar çok karmaşık ki kafan nereden nereye gittiğini çok anlamakta zorlanabiliyorsun. Olay işte hangi renkte metronun ne tarafa gittiğini anlayabilmek. Bizim bileceğimiz mavi olan. En çok kullandığım şey birazcık da benim ee, tamamıyla Google Maps. Fazlasıyla işe yarıyor. Tamam, bizim gitmek istediğimiz yer burası. Binmemiz gereken hat mavi hat. Biz de tam şuralarda Green Park tarafının Hyde Park Corner'ın buralarda bir yerdeyiz. Tamam, mavi hatla bindiğim zaman gidiyor. Yes, gel. Apple Pay. You don't need Apple Pay, yeah. So. Şimdi İngiltere'de Underground nasıl kullanabilirsiniz? Eğer Google Pay veya Apple Pay'iniz varsa direkt bu şekilde kullanıp geçebilirsiniz. Çıkışta da aynı kartı okutup ne kadar ödeme yaptıysanız fazlasını geri ödüyor size. Ya da yanlış hatırlamıyorsam ilk başta on p tarzında bir şey çekiyor. Daha sonrasında ne kadar ne kadar yol gitsen ona göre tamamını çekiyordur. Yes. Gideceğimiz yer Manor House.
Manor House.
Yes.
Piccadilly line, the train now approaching is to Hotcrosses. Please stand back from the platform edge.
Tekrar çıkış yaparken de aynı kartı tekrar okutuyorsunuz. Kapı açıldı. Seven Sisters Road. North East'te. Nereye çıktığımızı bilmiyorum. Hadi çıkalım bir tarafa.
Ramadan or Zama- Ramazan?
Ram Turkish is called is Ramazan, but in English it called is Ramadan.
Ah,
In Turkish we call is Ramazan. It's that. Burası da Londra. Londra'nın kuzeyi. Şimdi Londra'yı televizyonda ya da sosyal medyada ya da videolarda ya da fotoğraflarda gördüğünüzde çok eski tarihi binalar, çok kültürel yerler, mükemmel temiz yerler olarak görüyorsunuz. Ama burası Londra. Hani burası Türk bölgesi olduğu için sadece göstermeye, söylemeye çalışmıyorum. Londra'nın merkezi dışındaki her yer hemen hemen bu şekilde birazcık da. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Seb, did you like this side of the London?
second.
Second, <laughs> Second London.
London.
İngiltere'nin ikinci bölgesi gibi, ikinci dışlanmış bölgesi.
Uh, underground London.
<laughs> Underground. Sebastian'ın ilk şaşırdığı noktalardan bir tanesi şeydi birazcık temiz olmaması. Çünkü merkezde biz temiz olmasına alışkınız. Burada sokakların temiz olmaması birazcık da şaşırtıcı bir durumdu. Ben bile şaşırdım yani açıkçası. Ama işte İngiltere. Hani bize bir tabir vardır ya. İstanbul'da bir şey bulamazsan hiçbir yerde bulamazsın birazcık da. Burası da öyle bir yer aslında. Türkiye'ye ait burada bir şey bulamazsan bu bölgede hiçbir yerde bulamazsın. Günlük taze et bulunur. Gazi Turkish Market. Ya da A C Cafe. Gaziantep Patisserie. Gaziantep Pastanesi. Komagene çiğ köfte. Çiğ köfte. Have you tried the çiğ köfte, bro?
What is this?
Çiğ köfte is very nice. We taste it later.
En çok özlediğim yemeklerden bir tanesi çiğ köfte herhalde. Tamam, burada Londra'da bulabiliyoruz ama her tarafta bulunmuyor ne yazık ki. İstanbul perdecisi. What you call that?
Hidonya.
Hidonya. We call ayva.
Ayvar.
Ayva. Şurada Costa Cafe vardı. Tutunamamış. Türklerimiz çünkü Türk bölgesine tutunamamışlar. Gayet normal. Bizim kendi kafelerimiz, kendi yerlerimiz olduğu zaman insanlarımızın buraya gitmesi biraz zor. Diyarbakır restoran. Bence buradaki restoranlar için söyleyebileceğim aslında şöyle bir durum var. Bazı restoranlar gerçekten Türkiye kalitesinde ve hatta bazıları Türkiye'den bile daha iyi diye söyleyebilirim yani lezzet olarak bakıldığı zaman. Ama hani İngiltere'deki bu yemek kültürü her yer için geçerli olduğunu söyleyemem. Ama gerçek lezzetleri bulmak istiyorsanız ne yazık ki İngiltere'de birkaç tane yer var bu şekilde bulabileceğimiz. Reklamı giriyor mu acaba film bilmiyorum ama reklam değildir arkadaşlar. İstikbal reklamını yapmıyoruz. Sadece burada da var. Simit Sarayı. Simit Sarayı ile alakalı çok komik bir hikayem var aslında bakıldığı zaman. İngiltere ilk geldiğim zamanlarda klasik bize yaşadığım, Türklerin yaşadığı problemleri ben de yaşadım aslında bakıldığı zaman. İngilizce anlıyorum ama konuşamıyordum. Şimdi o zaman da İngilizce anlasam bile e, kendim özgüven problemi yaşıyordum anlatıp konuşabilme konusunda. Bir de hem helal kesimin nerede olduğunu bilemediğim için ya da nerede yemek yiyebileceğimi kestiremediğim için üç gün boyunca, o zaman üç gün boyunca Londra'yı gezme imkanım olmuştu. üç gün boyunca her gün istisnasız Simit Sarayı'ndan yedim. Niye? Çünkü Türk çalışanları vardı. Türkçe konuşabiliyordu. Ve birazcık pahalıydı. Ona, ona yapabilecek bir şey yoktu artık. Onu göze almıştım birazcık da. O zaman dil okuluna gelmiştim. İngilizce öğrenmeye çalıştığım zamanlarda.
Fakat konuşabilme konusunda problem yaşadığım için üç gün boyunca Simit Sarayı'nda yemek zorunda kalmıştım. Sonrasında ne zaman Simit Sarayı'nı görsem aklıma gelir biraz da. O günlerden bugünlere. Bugünlerde şu an İngilizce olarak eğitim veriyorum. İngilizce öğretmeniyim. Bunu söylemiş miydim daha önce size bilmiyorum ama eğer haberiniz yoksa İngilizce konusunda bilgi istiyorsanız benim İngilizce diğer YouTube kanalımı kontrol etmenize fayda var. Linkini aşağıya bırakacağım sizin için. Burası da Londra işte. Hani burası Londra'nın diğer tarafı. Bro, this is London too.
Definitely. <laughs>
We are with Sebastian at the moment. He's from Greece. Seb, do you uh, tell yourself you are from Greece or Albania?
Albania.
Albania. Oh, you know, <laughs> Yunan olduğunu gerçekten kabul etmiyor. Güzel, <laughs> güzel. Albania, Arnavutluk bu arada. Alt yazıdaki zaten görebilirsiniz. Hepsini eklemişim burada.
Balkan, Balkan.
Sebastian en çok şaşırdığım noktalardan diğeri de buradaki araba kullanım şekli. Türkler Türkler gibi kullanıyor. İngiltere'deki gibi kullanmıyor biraz da. Başka taraflarda kendileri İngiliz gibi kullanıyor ama burada Balkanlar nasıl kullanılırsa aynı şekilde kullanılıyor diyor. Gyros, they close it.
Gyros.
Yeah. Oh, new opening. They're gonna open it in April.
Ah, it's Greek gyros. In Turkish place, Greek gyros is not good.
<laughs> You see all the restaurants.
Yeah,
<laughs> Even you, you, you don't want to come here.
they're gonna choose tzatziki,
Even, bro, even you, you don't want to.
hummus. They're gonna say it's from Greece, but it's not. <laughs> Uh,
Umut Ocakbaşı.
yeah, it's Turkish gyro, but owner Albanian.
Yeah.
Salisbury.
Salisbury. The hotel. Nice hotel, yeah.
Big.
Eğer Londra'daysanız bisikletlere dikkat edin. O kadar çok kapkaççılık olayları var ki. Siz ne olduğunu anlayana kadar elinizdeki telefon ya da ne varsa kapıp gidiyorlar. Bir de elektrikli bisiklet kullanıyorlar. Hani yakalayabilme şansınız yok. Ve doğal olarak <laughs> eğer Londra'daysanız telefonlarınıza, çantalarınıza dikkat edin yani.
Bir milyoncumuz var mı? What? Adalı kek. I saw it when I passed it, but I didn't notice that. Atmaca Home Living. <laughs> Annemle babamın en çok sorduğu noktalardan bir tanesi, oğlum orada yemek bulabiliyor musun birazcık da. Hani bu videoyu çekme amaçlarımdan bir tanesi de aslında onlara gösterebilmek. Burada her şeyi bulabiliyorsun anneciğim, babacığım. Burada her şeyi bulabiliyoruz. Birazcık mesafe gitmemiz gerekebiliyor belki ama hani canımız bir şey çektiği zaman ya da Türk yemeklerini istediği zaman ya da çiğ köftesinden tutun kebabına kadar, tatlısından tutun aklına gelebilecek her şeyine kadar burada bulabilecek, bulabileceğimiz bir yer var yani. Güzel pastanesinden. But they don't speak English here. Everyone speaks Turkish.
Yeah, everything looks Europe.
Hani İngiltere'de Ramazan nasıl geçiriyor soracak olursanız aslında diğer günlerden bir farkı yok sizin de gördüğünüz gibi. Herkes normal hayatına devam ediyor. Ama bu Ramazan'ın vermiş olduğu huzur, vermiş olduğu keyif, o iç huzur kesinlikle burada bence hissedemiyorsunuz. Çünkü bu sadece ve sadece bence aileyle, arkadaşlarla, çevreyle, dostla, akrabalarla beraber hissedilebilecek bir şey. Hep beraber iftar sofrasını kurulur, hep beraber sahur yapılır. Ne yazık ki bu burada yaşayamadığımız noktalardan bir tanesi olarak bence gurbette dikkate çeken şey, özelliklerden biri. Negatif özelliklerden birisi diyelim aslında. Ve tabii senin ne yaşamak istediğinle alakalı bir şey, ne beklentisi, ne beklenti içerisinde olduğunla alakalı bir şey. Ben Ramazan'ın ruhunu tamamen yaşamayı sevenlerden birisiyim diyebilirim. Evet. Sonra? Merhaba, iki kişiyiz, köşeye geçelim. Merak ediyorsanız. Şu an Antepler restorantındayız. Fiyatları merak ediyorsanız tutmak biraz zor geldi kamerayla beraber. Ulan o kadar zor ki ya arkadaş.
Long your um, lunch? I thought you'd go on for till about four, four thirty. You rang it.
Yani.
Oh, that's
En iyi tutmak zor geldi. Bunun yerine en güzeli fotoğrafını paylaşıyor olmak.
Tzatziki?
No, we say Londra için iftar vakti.
How?
İngiltere için iftar vakti.
Aha.
The dinner time, iftar.
Iftar?
İftar. İftar is time. No, we have the when we start eating food, night time we say iftar. In the morning we say sahur.
Sahur.
Hı hı. Londra için iftar vakti.
London it's?
London. For London.
Lemon.
Lemon. We need more lemon. Take it. Take some.
Lasciatemi andare. No. Ah, it's salt. I thought it's sugar.
Mm. Nice.
Ah, it's with meat.
Soup with meat.
Oh, oh,
This is good for especially when you get sick.
oh, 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 oh.
Winter time, we have it most of we, we drink it all the time.
I have too much. Mm.
We eat it all actually soup. We eat it all the time.
Yeah. Pacha, pacha. We call, we call pacha.
Paça. This is paça too. We say kelle paça.
Ah, yeah.
It's paça. If you go to Turkey, you say, you say paça.
Pacha, yeah.
That's the thing. That's the paça.
Oh, oh, it's very oh, oh, oh.
Because here. Because şifa. Excellent. Give you health.
Mm. My, my, if I eat this, I'm not have it. Lasciatemi andare. For them.
Okay. Okay.
Mm.
Now we can have a H S F.
Yes.
So, what did you surprise when you when we went to the Turkish place, Turkish city?
<laughs> We was in Turkey, we don't need to come there. <laughs>
So you rem- I remember you told me that the first thing you said right is uh, too many barber shops.
So, no, what I learned from Turkish people,
What? What do you learn from Turkish people?
barber shop,
Barber shop, yes.
food, restaurant, and sweet.
Food, oh, the food is restaurant. Sweet, ah, sweet.
<laughs> Sweetness.
Bazı şeyleri biz paylaşamadık. Biraz iftarın vermiş olduğu etki. Biraz da Ramazan dolayısıyla hani yemek paylaşmayı çok fazla sevmiyorum videolarımda. Çünkü yemek paylaşımını siz Ramazan'da izleyeceğiniz, gün içerisinde izleyeceğinizi düşünerek de canınız çekebilir. Hani tamam, daha iyilerini orada bulabiliyorsunuz, bunu kabul ediyorum. Ama canınız çekebilir. Ve Ramazan'da bunu <laughs> sebep vermek istemedim birazcık da işin aslı söylemek gerekirse. So, too many barber shops. How was the food?
Like in Turkey, amazing.
Like it?
And the best tea.
Best thing. <laughs>
Oh, nice. But really, this was the real proper Turkey wheat in England.
That place is it's small Turkey, man. Really.
Uh, yeah, yeah, yeah.
Some of the restaurant is better than the Turkey, I think so.
It was like, mm,
But just some of them, not all of them. I'm talking about that. A couple of them is really, they have the high quality.
yeah, now uh, it's like uh, I've been to Turkey.
<laughs> So tell me, how is the life in Greece?
<laughs>
Let's talk about something different. How is the life in Greece?
Greece.
Yes.
Greece, it's nice for summertime.
The summertime. <laughs>
For summertime, it's nice. Winter, ah,
They don't enjoy them.
nothing to do.
Nothing. What they talk about the most of the times about Turkey? What they're talking about Turkey in Greece?
War is coming.
<laughs> What's
<laughs> Prepare the army. <laughs> War is coming.
<laughs>
The hundred year it's finished.
I, I, I remember.
Of hundred year of peace.
<laughs> You know, many years in Turkey, we're talking about that we had some agreement after the World War One, and now after World War One, now we could become a super rich country.
Yeah, yeah, yeah. Uh, <laughs>
<laughs>
yeah, now they scare.
I, you know what is the funny thing? What happened to Sirtaki in Greece, man?
Which that?
Sirtaki.
Sirtaki.
It was it's very famous back in the days.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Even we were here from the from the Greece.
Now they don't have money to smash the plate anymore. <laughs>
<laughs> Plastic plate only.
So yeah, because if you do sirtaki, you have to smash the plate.
<laughs> Of course.
No money, no, no sirtaki.
No Sirtaki. <laughs>
Now it's more famous in uh, Australia.
Australia?
Australia because it's too many Greece, Greek people there.
Oh my God.
They do sirtaki there, yeah.
How about the Albanians? <laughs> How many Albanians is living in Albania?
Nah,
<laughs> Not five hundred in, in, in Greece?
five hundred, <laughs> one million.
<laughs> How many?
Uh, no, in uh, Albania now it's more uh, like refugees from other country than Albanian. Really, it's from uh, Africa.
Europe is Europe, Europe is paying them to keep them.
No, from Africa, China. Yeah, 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 for that. So more is them than Albanian.
Oh, baba.
Albanian, everyone is left. <laughs>
Nobody's in Albania.
Uh,
İftarı yaptık, şimdi Londra'nın merkezine geldik. Şimdi ne kadar fark ettiğini siz kendinize göreceksiniz. Orası da Londra'ydı. Burası da Londra. Burası tek farkı, burası Londra'nın merkezi. Ama bence burayı bugün eşsiz yapan bir olay daha var. Ramazan ışıklandırması. Londra'nın belediye başkanı Sadık Khan, Müslüman bir belediye başkanı, Pakistanlı. Yanlış hatırlamıyorsam Pakistanlı olması gerekiyor. Şimdi benim en çok sevdiğim taraflardan bir tanesi, burası Hristiyan bir ülke. Hristiyan bir ülke olmasından dolayı da tamamen Hristiyanlığa göre yaşamalı, yaşadıklarını düşünüyorsunuz. Ama diğer dinlere de saygı gösteriyorlar bakıldığı zaman. Sonuçta Ramazan bizim için en önemli ay. Önümüzdeki senedeki. Hristiyanlara nasıl Christmas varsa bizde de Ramazan var. Christmas zamanı buralar full ışıklarla dolu oluyor. Ve insanlar eğleniyorlar. Ama Ramazan zamanı bakıldığı zaman gene ışıklandırma var. Niye? Dinlere saygıları var. Sonuçta İslamiyet'te de önemli olan hoşgörü ve saygı. Biz de nasıl diğer dinlere saygı gösterirsek onlar da bize saygı gösteriyorlar. Ama bunların gösterdiği saygı bizim gösterdiğimizden daha fazla olduğunu düşünüyorum birazcık da. Tamam, şunu kabul ediyorum. Bu ışıklandırma Christmas zamanında yaptıkları kadar fazla değil. Ama sonuçta şunu düşünmek gerekiyor. Happy Ramadan. Mutlu Ramazan. Mutlu Ramazanlar diye çevirelim aslında. Mutlu Ramazanlar kavramı kutlaması Londra'da, İngiltere'nin başkentinde, Hristiyan bir ülkesinde Happy Ramadan yazıyor. Olay aslında bu noktada güzel. Tamam, ne kadar Müslüman bir belediye başkanı olsa da ülkede, sonuçta burası bir Hristiyan bir ülkesi. Bu ışıklandırmaların hepsi Ramazan için var.
Elimden geldiğince size Ramazan'ı göstermeye çalıştım. Ne kadar fazlasıyla gösterememiş olsam da, çünkü olabilen aslında bu kadar bakıldığı zaman. Normalinden çok daha fazlasında bir şey yok yani burada. Bu yüzden Ramazan'ı ailelerimizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla, akrabalarımızla yan yana beraber kutlayarak ne kadar keyifli, ne kadar güzel bir zaman oldu, ne kadar güzel bir ay olduğunu beraber anlayalım. Çünkü şöyle bir şey var. Christmas zamanı geldiği zaman bir ay boyunca burada insanlar bu sokaklarda deli gibi doluşturup hep beraber aileleriyle vakit geçirmeye çalışıyorlar. Ve bunun ne kadar önemli bir etkinlik olduğunu her sene çocuklarına ve torunlarına anlatmaya çalışıyorlar. Biz de bizim için de Ramazan en önemli ay. on bir ayın sultanı. Bunun tadını, keyfini ailelerimize, sevdiklerimize, dostlarımızla beraber çıkarmaya çalışalım. Olan elimizdekilerle hayatta her zaman için eğlenmeye, mutlu olmaya, yetinmeye çalışırsak bence mutlu olabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.